Bal gününüz kutlu olsun. Çok sevineceksin. Çok. Günaydın bal yüzlüm.
Seni gördüm ya aydı gün. O ne?
Bugün bal günümüzmüş. Yani Lütfü Asiye öyle diyor. Gerçi biz balayına çıkacağız ama onların haberi yok.
Balayımı yok artık Miran.
Çıkacağız. Öncekilerde eksik kaldı. Bu sefer izin vermem. Ne dedik? Hiçbir şey içimizde kalmayacak. Ayrıca balayına çıktığımızda sana küçük bir sürprizim var. Gerçi küçük bir kağıt parçası ama dünyalara bedel. Çok sevineceksin.
Ne kağıdı ki?
Sabret. Göreceksin. Ne oldu? Yine bir düştü yüzümüz. Yoksa bu küçük beyefendi mi? Sıkıntı mı çıkarıyor?
Yok. Kötü kötü rüyalar gördüm gece de ondan.
Normal. Yoruldun tabii. Öyle oğlunla düğün yapmak kolay mı? Ama iyi bir kahvaltının üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey yoktur.
Seni çok seviyorum.
Ya tamam ben yedireceğim ya tamam.
Ya ondan mı dedim ben Miran?
Tamam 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 ben yedireceğim tamam hadi.
Evet.